Hepinize merhaba Joan ailesi. Ben Kürşat. Bugün yanımda Şirine'nin baş düşmanı Kızılgiller'den Merve Yalçın.
Evet, Çaki'nin gelini. Merhabalar.
Bu video öncesinde abilerime, ablalarıma dedim ki bana bir tane ekip arkadaşı lazım. Kız lazım ama erkek gibi böyle dişli bir rakip, kodumu oturtturacak tarzında bir kız lazım dedim ve bana...
O da Sultan Gazi sulak topraklarından <laughs> Merve Yalçın'ı.
Heh, evet. Bulduk ve getirttik.
<laughs>
Öncelikle geldiğin için teşekkür ederim kanka. Çok sağ olasın.
Rica ederim aslan parçası.
Eyvallah kral.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten merak ettiğim bir şey. Beni arıyorsun kanka, diyorsun ki Viaport Marina'ya gel. Olay ne? altmış bir kilometre yol geldim.
Şimdi ben ne söyleyeyim?
Bana anlat.
Şimdi ben de söyleyeyim. Ee, çok haklısın. Ben de kırk bir kilometre yol gelip Ümraniye'den Tuzla'ya geldim ben de. Aslında sana bugün bir soru soracağım. Bir adaya düşsen yanına üç tane şey alsan ne alırsın ya?
Seni almayacağım kesin de. Yemek, teknolojik herhangi bir alet. Tabii orada çalışır mı bilmiyorum. Ve su.
Su mu?
Evet.
Abi gidip alıp gelir misiniz ya? Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Seninle beraber ıssız adaya gidiyoruz ve bir gün boyunca orada kalıyoruz. Var mısın yok musun? Ona göre videoyu iptal edeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Kanka.
Evet, çok ciddiyim.
<laughs> Peki bunu bana baştan neden söylemedin?
Çok ciddiyim. Sadece sen dedim ki gelirken bir tane çanta al ve gel. Bu kadar. Doğru mu?
Doğru.
Bu kadar. İhtiyacın ne varsa üç tane şey alıp gel.
Peki ıssız ada var mı buralarda?
Bu kadar. He?
Issız ada?
Ya onu bize ayarladılar. Hiç merak etme. Sadece git al ve gel. Sen de benimkileri görmeyeceksin. Git al gel.
Hadi gidelim. Bir şey soracağım şimdi. Bana dürüst ol. Gerçekten böyle bir şey var mı?
Var var.
Abi beni ada diye bak mutfak adasının ortasına götürüp oturturursanız yemin ediyorum var ya hiçbirinizle bir daha konuşmam, muhatap dahi olmam. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar markete geldik. Öncelikle ne alacağımı bulmam lazım ve burada su var. O yüzden bir adet havlu bulmam lazım bence. Güzel bir havlu buldum kendime. Salak Kürşat'ın aklına bile gelmeyecek. Mal ıslanacak, öyle duracak, hasta olacak. O yüzden bir tane bundan aldım. Şimdi yiyecek bir şey almam lazım bence. Bir adet kruvasan aldım. Bir adet de içinde bir sürü var ama ben çok akıllı olduğum için koca bir paket alıyorum. Bu bir tane yerine sayılıyor değil mi?
Evet.
Bu arkadaşlar fillerin en sevdiği şey. Yani benim de. Bir tane de içecek alabiliriz bence. Değil mi abi? Dondurma almak istiyorum ama erir değil mi? Bir tane de bundan.
Gerçekten bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Ve gerçekten gelin şöyle bir içine girelim. Villa. Yemin ederim. Gerçekten o kadar ve o kadar iyi ki. Şurada yatmanın verdiği mutluluğu hiçbir şey vermiyor. Merve geliyor. Vallahi geliyor. Gemi gibi. Koltuğumu aldın zaten.
Arada sırada gelebilir miyim?
Şimdi yalan konuşmuyorum sana.
Hiç mi?
Bakarız duruma göre. Çok sıcaklarsan, başına güneş geçerse yani insaflı davranabilirim.
Kanka hafiften sanki başım dönüyor.
Sinekliği falan da var içeride yani.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından Atlayamadım. Liralarım döküldü le toplayamadım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye merak ediyorsanız YouTube'un en tatlı ve en sevimli kızını kanalıma konuk alıyorum. Betül Çakmak. <laughs> Çakmak, Çakmak.
Ben geldim.
Betül kanalımı tatlandırıyor şu anda. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Başlıktan da anladığınız kadarıyla bugün Betül'le beraber kombin
Hold on. Cause that bitch gon' my shit is on me.
Pew pew pew.